Hocam merhaba. Hocam son ödevimiz olan dördüncü ödevimiz kullanıcı giriş 1 ve 2'yi anlatacağım hocam bu sefer. Şimdi programımızı açıyoruz hocam. Hocam önceden <clears throat> daha önceki videolardan izledim ve ona bakarak işte form oluşturdum. Daha sonra şuradan bir tane debug dosyası otelde kullanıcı girişi tablosu oluşturdum. İşte adı, soyadı, kullanıcı adı, şifre gibi. Şimdi hocam <clears throat> bir tane form kullanıcı girişi form eklemek istiyorum. Buna da form kullanıcı giriş, kullanıcı girişte form ekliyorum hocam. Daha sonra bu form içerisine buradan iki tane label, iki tane de text box, biraz uzatayım hocam. Label'in ismine şuradan <clears throat> text'ine kullanıcı adı diyeceğim hocam. İkinci label'a da şifre diyeceğim. Şunu şey büyük yapayım hocam bir. Bu şekilde. Şunu şöyle de ortalayayım. Şimdi text'in name'ini hocam kullanıcı adı, kullanıcı adı, ikinci text box'ımızda şifre diyeceğim hocam. Daha sonra bir tane buton ekleyeceğim. Bunu sileyim şöyle. Bunun adına da önce name'ine giriş yap diyeceğim. Text'inde giriş yap diye düzenleyeceğim. Şimdi hocam ilk önce giriş yapa çift tıklayıp daha önceki derste de anlattığımız gibi hocam iki tane veri tabanı kullan, iki tane kütüphane olması gerekiyor. Bir tanesi data, ikinci ise Using system data OLEDB. Kütüphane ekledikten sonra ilk önce OLEDB bir tane connection oluşturuyoruz hocam. Con eşittir new OLEDB connection. Buraya da veri tabanımızın adresini ekliyoruz hocam. Ben çok pardon hocam. Daha önceki derslerinde bir yere kaydettim, sürekli sürekli yazmayayım diye. Bunu CTRL-C yapayım hocam. Şuraya yapıştırayım. Şimdi bizim ismi bakıyorum Otel Oto. Şurasını Otel Oto diye değiştireyim hocam. Otel Oto. Hatta hocam şunu ben şuradan tamamen değiştireyim hocam. Ne olur ne olmaz. Şu şekilde şu arasında boşluk kalmasın. Tamam, bu şekilde olsun. Bu şekilde. Tamam. <clears throat> Daha sonra hocam connection'ımızı açıyoruz. Con nokta open. Connection açtıktan sonra hocam ilk önce bu select, işte delete sorgularında kullanılan OLEDB adapter oluşturuyoruz. D eşittir new OLEDB adapter ve buraya da sorgum yazıyorum hocam, buraya da select from pardon, neydi? Kullanıcı girişi, kullanıcı giriş. Hemen şu bakayım hocam ismine şunu. Çok özür dilerim. Tam kullanıcı giriş demişiz. Tam kullanıcı giriş dedik. Daha sonra where kullanıcı adı eşittir evet kullanıcı adı diyorum. <clears throat> And şifre eşittir evet şifre diyorum hocam. Daha sonra connection Bunu dedikten sonra parametrelerimizi giriyoruz hocam. Select command parametre add with şey giriş text box kullanıcı giriş kullanıcı adı, çok özür dilerim. Adı olacaktı. Nokta text nokta select nokta parameters add value şifre text box şifre nokta text diyelim hocam. Daha sonra bunu parametrelerini girdikten sonra bir tane data table oluşturuyoruz. Data table dt eşittir new data table. Daha sonra <clears throat> şuradan data adapter nokta fill dt. Hocam şimdi burada ilk önce orada connection'ımızı oluşturduk. Veri tabanımızın adresini girdik. Daha sonra orada bir adaptör oluşturup ve sorgumuzu yazdık. Ve buradan da parametrelere çektik. Daha sonra bu parametreleri data table'a buradan yazdırdık hocam. Bununla yazdırdık. Daha sonra if <clears throat> rows nokta count'u büyüktür 0 ise message box'a giriş yapıldı diye mesaj göndersin. Değilse message box nokta show hatalı giriş diye bize bildirim mesaj box'ta mesaj göndersin hocam. Daha sonra connection'ımızı kapatalım hocam. Nokta close. Şimdi hocam bunu çalıştıralım.
Hocam işte biz de ilk önce ana formumuzdan çalıştığımız ana form geliyor. Şimdi biz <clears throat> bunu ana form çalıştırdığımız zaman bu giriş buton giriş yap şeyinin gelmesini istiyor. Formunun gelmesini istiyoruz hocam. Yani bunun kullanıcı giriş formunun gelmesini istiyoruz. Bunun için ana forma çift tıklıyoruz hocam. Çift tıkladıktan sonra form kullanıcı giriş frm eşittir new form kullanıcı giriş diyelim hocam. Burada noktalı virgül olacaktı. Ondan sonra frm nokta mdi parent'ını this diye belirleyelim. Daha sonra frm nokta show. Yani hocam burada biz form ana açıldığında form kullanıcı girişinin açılmasını sağlamış olduk. Şimdi bir çalıştıralım hocam. Bismillah. Hocam bu şekilde. Şimdi bir tasarım konusunda bir şey eksik yapmışım hocam. Hemen onu da düzenleyeyim ben. Buraya group box ekleyeyim şöyle. Şöyle büyütelim. Bunları hepsini bunun içine ekleyelim hocam. Daha güzel, daha şık bir şekilde gözükmesi için. Bu şekilde yapalım. Bunun ismini de text'ine kullanıcı giriş diye yazalım hocam. Daha güzel bir şekilde durması için. Şimdi çalıştıralım. Evet hocam, bu şekilde. Şimdi buradan hemen benim girdiğim Nurlu 1 2 3 4 5 Nurlu 1 2 3 4 5 giriş yap dediğim zaman giriş yapıldı diyecek. Şifreyi eksik yapalım. Hatalı giriş diye bize bildiri verecektir hocam. Bunu kapatalım. Şimdi kod kısmında hocam şimdi az önce bizim köşede geliyordu. Bunu tam ortadan gelmesi için Şunu center screen diyelim hocam. Daha güzel bir şekilde tam ortada gelecek formun içerisinde. Evet hocam, bu şekilde. Tekrar yazalım. Nurlu 1 2 3 4 5. Şimdi hocam şurada şifre normal programlarda giriş yapıldığı zaman gözükmemesi gerekiyor. Bunun için de şu şifreden hocam password chart'ını şöyle bir tane yıldız işareti ekleyelim. Şimdi tekrar çalıştıralım. Buraya şifre yazdığım zaman yıldız olarak gözükecek. Yani şifre gözükmeyecek bize. Ne hocam, bir de sonraki işlemimiz şöyle olacaktı. Şimdi biz giriş yapmadan önce şunları kullanmamamız gerekiyor. Kapalı olması gerekiyor. Onun için hocam ana formunda şurayı seçtiğimiz zaman şurada enable şu enable'ını false yapmamız gerekiyor. Şimdi çalıştıralım hocam. Evet, bu şekilde şu an kullanılmıyor hiçbir şekilde. Ama hocam şimdi biz bunu kullanıcı giriş yapıldığı zaman bunun aktifleşmesini istiyoruz. Bunun için de hocam kullanıcı girişini şöyle gelelim. Bunun <clears throat> şöyle altına, yani sizin gibi olsun hocam, bir hata vermesin diye şey yapıyorum. Şuraya az önce biz formun açıldığı zaman form kullanıcı girişte form açılsın diye bir tane MD parent belirlemiştik. Onu this diye belirlemiştik. Nokta MD parent. Ama bu neyin MD parent olacaktı? <clears throat> Form ananın MD parent'i olacaktı hocam. Bu şekilde girelim. Bunu yazdıktan sonra nokta diyoruz ve neyin açılmasını istiyoruz. Hemen şuna gelin. Bunun ismi neydi? Menü strip. Menü strip. Ha, menü strip bir bize gelmiyor. Niye gelmiyor hocam? Daha önce anlatmış olduğumuz gibi bir <clears throat> class public olursa dışarıdan erişilebilir. Private olursa da dışarıdan erişilemez demiştik. Onun için bu menü strip'de bunda public yapmamız gerekiyor. Bunun için hemen şuradan değiştirelim hocam. Şurada modifier'sını şöyle public yapalım hocam.
<clears throat> Yaptıktan sonra tekrar, şimdi tekrar yazalım buraya. Menü strip 1 geldi. Nokta enable eşittir true diyelim hocam. Şimdi bunu çalıştıralım hocam. Şimdi şu an aktif değil bunlar. Buraya hemen Nurly şifre 2 3 4 5 diyelim. Hatalı giriş. Şunu tekrar yazalım. 1 2 3 4 5. Tamam, giriş yapıldı dedi. Ama şimdi sonraki kalan işimiz ise şu giriş yapıldıktan sonra biz şu formun kapanmasını istiyoruz. Gözükmesini istiyoruz. Onun için de şuraya hemen this nokta close. Evet, şimdi çalıştıralım tekrardan. Nurly 1 2 3 4 5 giriş yapıldı dedikten sonra evet, form kullanıcı giriş formu kapanacak ve bunun ana formumuzla baş başa kalacağız. Hocam şimdi kullanıcı giriş 2 konusunu anlatmaya çalışacağım. Hocam öncelikle işte kullanıcı giriş yapıldığı zaman bizim yaptığımız formda hangi kullanıcının gezdiğini, yani hangi formlara girdiğini görebilmek için görebilmemizi sağlayan bir tane işlem yapacağız. Bunun için bir tane sınıf ekleyelim. Şöyle sınıf. Bunun ismini de sabit diyelim hocam, sizin gibi aynı şekilde. Sabit dedikten sonra şimdi biz kullanıcı girişi, şu kullanıcı giriş yaptıktan sonra biz o kullanıcıları şu ana form anadan bir yerlerine bakmak istiyoruz. Mesela örnek veriyorum, şu birden bakmak istiyoruz. Bunun için ne yapmamız gerekiyor? Buradan ilk önce şimdi kullanıcının adı, soyadı ve ID'sine girelim hocam. Bunun için ilk önce ne belirlememiz gerekiyor buradan? Her yerden erişebilmemiz için public static string kullanıcı diyelim. Bu kullanıcı adı ve soyadı olsun ve bir tane de aynı şekilde public static string kullanıcı ID olsun. Şimdi biz bunları kullanıcı girişe girdikten sonra bu sabit class'ı sabit <clears throat> şimdi sabit nokta kullanıcı ID demiştik. İşte public static yaptığımız için direkt buradan gelmesini sağlamak için yapmıştık onu. Dt nokta Rows 0 kullanıcı, hemen şuna bakayım hocam ben. Kullanıcı ID tamam. Kullanıcı ID nokta toString özür dilerim, şunu şöyle alayım hocam ben. Şuraya yapıştırayım. Kullanıcı ID'sini göstereyim. Bir de aynı şekilde adı ve soyadı içinde yine sabit nokta kullanıcı eşittir dt nokta rows 0 adını diyerek geçiyor. Hemen bakalım hocam. Tamam, adı soyadı. Adı nokta toString bu şekilde artı şimdi soyadı içinde artı diyelim yine dt nokta rows 0 buraya da soyadı nokta toString. Evet, bu şekilde hocam. Şimdi hocam biz bu girdiğimiz bilgileri form anada şurada başlangıç noktasında birin içerisinde göstermemiz için şuraya message box nokta show adı ve soyadının gelmesi diyor. Sabit nokta kullanıcı diyelim ve şimdi çalıştıralım hocam. Nurlu 1 2 3 4 5 dedikten sonra şuradan 1'e tıkladığımız zaman Nurlu Türkmen kimin giriş yaptığını gösterecek. <clears throat> Şimdi hocam biz bu girdiğimiz bilgileri OLEDB Connection her formda sürekli değiştirmemiz gerekiyor. Yani hocam burasını pek anlamadım. O yüzden yine de sizin yaptığınız gibi yapayım hocam. Şunu şu şekilde alalım bunu. Sabit formunda bir tane daha Public static string diye bağlantı diye bir tane daha oluşturalım ve bunu, özür dilerim, eşittir ctrl V yapalım bu şekilde. Buradan noktalı virgül. Şimdi biz şurada şuraya sadece sabit nokta bağlantı dememiz yeterlidir hocam. Şimdi çalıştıralım hocam, bir daha kontrol edelim. Nurlu 1 2 3 4 5. Şimdi şurada 1'e tıkladığımız zaman bize kimin, hangi kullanıcının girdiğini gösterecek. Daha hocam ben şunu şuradan şöyle silsem, giriş yapıldığı zaman bir şey demesini istiyorum. Nurlu 1 2 3 diyelim, yanlış girelim ilk önce. Tam hatalı giriş dedi. Şunu hemen değiştirdim. 1 2 3 4 5 dedikten sonra direktmen giriş yapacaktır. Bu şekilde. Hocam umarım istediğiniz gibi anlatabilmişimdir. Dinlediğiniz için teşekkür ederim hocam. Hayırlı günler dilerim.